Bunlar gelecek dedim hayatım, şuraya koyalım bunları.
Gençlik olur daha.
Nerede Sabiha? Sabiha.
Burada sosyal mesafeyi nasıl alacaksın?
Hmm. Evet. Cumhuriyet Halk Partisi Nazilli İlçe Başkanlığı'nın otuz Ağustos törenleriyle ilgili alternatif kutlaması gerçekleşecek. Şu anda Nazilli polisi de çevrede güvenlik önlemi de alıyor. Aynı zamanda herhangi bir taşkınlık veya başka bir olay olmaması için de önlem alıyor. Ee, şu anda Nazilli'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kutlamasında herhangi bir sık sıkıntı veya sorun yok. Sosyal mesafe kuralları talep edildi. Maskeler olmayanlara temin ediliyor. Ee, tüm partilere bayrak veriyorlar. Şu anda törenler için hazırlıklar bitmek üzere. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi Nazilli İlçe Başkanı Serkan Sevim Başkanlığı'nda otuz Ağustos kutlama töreni gerçekleşiyor. Nazilli Belediye Başkan Yardımcısı C H P'li Meclis Üyesi Mert Irıroğlu şu anda burada. C H P Kadın Kolları, Nazilli Kadın Kolları Başkanı Gamze Arslan, Gençlik Kolları Başkanı Doğukan Kurnaz şu anda alanda. Cumhuriyet Halk Partisi Nazilli İlçe Başkanlığı ve Kadın Kolları yönetimi ve üyeleri de şu anda burada. Evet. Bir dakika sonra kutlamalar başlıyor. Şu anda ilçe emniyet amirleri Necmettin Bey ilçe başkanı ile görüşüyor. Kutlamalar bilindiği üzere izin dahilinde değil.
Evet, A D D Nazilli Şube Başkanı Şafak'tan Alen Ayaz, Eğitim İş Başkanı Abdullah İçöz şu anda buradalar. Sendika temsilcileri, Atatürk Düşünce Derneği de Cumhuriyet Halk Partisi Nazilli İlçe Başkanlığı'nın organizasyonuna destek veriyor katılarak. Evet. Nazilli Emniyeti de e, sadece taşkınlık ve sürenin uzamaması için ricada bulunarak uyarıda bulundu.
Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Alırsın abi. Oradan çikolata alırsın.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar, altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar, bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.
Sayın İlçe Başkanım, meclis üyelerim, il ve ilçe yöneticilerim, kadın ve gençlik kolları başkanlarım ve yöneticileri, delegelerimiz, üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarının değerli yöneticileri, kıymetli Nazilli halkı, kıymetli basın emekçileri, hepiniz otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlama programımıza hoş geldiniz. Kutlama programımızı arz ediyorum. İlçe Başkanımız Sayın Serkan Sevim'in çelenk sunumu, saygı duruşu İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşmalar. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi çelengini sunmak üzere ilçe başkanımız Sayın Serkan Sevim'i davet ediyorum. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve milli mücadelede şehit olan tüm kahramanlarımız için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda sana da yurdumun üstüne cennet olacak yıldızı parlar gelir ancak çatma kurban olayım çehrine nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gün.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Nazilli Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanımız Gamze Arslan ve Gençlik Kolları Başkanımız Doğukan Kurnaz'ı davet ediyorum.
Bugün otuz Ağustos. otuz Ağustos bundan doksan sekiz yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk ulusunun, Türkiye'nin geleceği için binlerce şehidin milli birlik ve beraberlik ruhu içerisinde canları pahasına özgürlük ve bağımsızlık meşalesinin sonsuza dek sönmemek üzere yakıldığı bir zaferdir. Bu zaferi daha önce olduğu gibi bugün ve bundan sonra da hiçbir kuvvet aynı coşku ile kutlamamıza engel olamayacaktır. Ülkemiz adına küresel salgının hızla yayıldığı çok zor bir süreçten geçiyoruz. Ancak görüyoruz ki mevcut iktidar kendi politikalarına ve siyasetine göre A V M'lerde, cami açılışlarında, iki buçuk milyon öğrencinin girdiği sınav yerlerinde göstermediği hassasiyeti maalesef milli bayramlarda gösterme ihtiyacı hissediyor. Buradan on sekiz yıllık A K P iktidarına ve destekçisine sesleniyorum. yirmi dokuz Ekim, yirmi üç Nisan, on